Verilen uzunlukları şekil üzerinde gösterdik. Paralellik olduğu için E A D üçgeni C A B üçgeni ile benzerdir. Benzerlik oranı bir bölü üçtür. Aynı zamanda A D'nin A B'ye oranı da bir bölü üçtür. Logaritma A tabanına göre B bölü logaritma A tabanına göre C'yi yazdık. Taban değiştirme kuralına göre bunu iptal edip logaritma C tabanına göre B yazdığımızda o da yine bir bölü üçe eşit olacaktır. Her ikisini değiştirdiğimizde çarpmaya göre tersi alınır. Logaritma B tabanına göre C de üç olur. Bu ifadeyi açalım. Çarpma olduğu için logaritmaların toplamı şeklinde yazılabilir. Logaritma B'ye C artı logaritma B'ye D. Bunun değerini şimdi üç olarak bulduk. Diğer tarafa atarsak istenen logaritma değeri iki olur. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir. X yerine burada n yazalım. N eksi n'den sıfır gelir, bir olur. Logaritma iki tabanına göre bir de sıfırdır. Buna göre buradaki görüntü kümesi sıfırdan başlar. N artı bir yazdığımız zaman yine n'ler gider. bir, bir daha iki olur. Logaritma iki tabanına göre ikiden de bir gelir. Bu şekilde sıfır, bir görüntü kümesidir. Bunu kabul ediyoruz. Ancak burada x eksi n artı bire bakarak tanım kümesinin bir iki olduğunu söyleyemeyiz. Sadece argümanın sıfırdan büyük olduğunu söyleriz. X değeri buna göre n eksi birden daha büyük olacaktır. bir, iki buna göre olmaz. Tam sayı olduğu için kesin bir bilgimiz yoktur. Fx eşittir sıfır ise x bir tam sayıdır deniyor. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman iki üssü sıfır dediğimiz buradaki argümandır. X eksi n artı bir eşittir iki üssü sıfırdan bir gelir. Bu şekilde sadeleştiririz. Diğer tarafa gittiğinde x eşittir n olur. N bir tam sayı olduğuna göre x de tam sayıdır. Bu da doğrudur. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. Fonksiyonun tersini alalım. Y yerine x yazıyoruz. Bu şekilde x eşittir logaritma üç tabanına göre y bölü iki oluyor. üç üssü x buna göre y bölü ikidir. İçler dışlar çarpımından fonksiyonun tersini iki çarpı üç üssü x olarak buluyoruz. Burada x eşittir sıfırdır. Fonksiyonun tersinin y eksenini kestiği yer için x'e sıfır veriyoruz. Y iki çıkıyor. Yani kısa kenar uzunluğu iki birimdir. Bu aynı zamanda B'nin de ordinatıdır. Yani A noktasındaki değeri yazdığımız zaman x değerini burada çıkacak olan değerdir. Buna göre logaritmanın sonucunun iki olması gerekiyor. Logaritmadan kurtuluyoruz. üç üssü iki dokuz, x bölü iki dokuzdan on sekiz oldu. Uzun kenarda on sekiz birimdir. Kısa kenarla uzun kenar toplam yirmidir. İki ta, bir de diğer tarafta var. iki ile çarparız. kırk olur çevre. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.
Grafiğe göre t eşittir bir için ft değeri yani h dört çıkmaktadır. Öyleyse dört eşittir diyelim. Logaritma iki tabanına göre m çarpı bir diyebiliriz. Burada logaritmadan kurtulursak m çarpı bir yani m değerini iki üssü dörtten on altı olarak buluruz. Buna göre ft fonksiyonumuz logaritma iki tabanına göre on altı çarpı t'dir. Şimdi iki tane farklı e, yükseklik verilmiş. on metre ve sekiz metre. Önce on metre için yazalım. on metre daha sonrakine t iki diyelim. Logaritma iki tabanına göre on altı çarpı t iki diyebiliriz burada. E bunu logaritmadan kurtarırsak iki üssü on bölü on altı olur. Önce burayı buluruz. Daha sonra her iki tarafı on altıya böleriz. Yani t iki eşittir iki üssü on bölü on altıyı da iki üssü dört olarak yazabiliriz. Tabanlar aynı için olduğu için üsler çıkartılır. iki üssü altıdan altmış dördü buluruz. Aynı mantığı sekiz için yapalım. sekiz eşittir logaritma iki tabanına göre on altı çarpı t bir olsun. Yani sekiz metreden on metreye çıkıncaya kadar geçen süreyi bulmak istiyoruz. Bu sefer de t bir değeri iki üssü sekizin yine on altıya yani iki üssü dörde bölümü. sekizden dört çıkar dört kalır. Buradan da on altı bulunur. altmış dört ile on altı arasındaki fark kırk sekizdir. Burada sekiz metreden on metreye yükselmesi için geçen süre kırk sekiz dakikadır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu fonksiyon artan olduğuna göre tabanımız birden büyüktür. Bunu sağlayan a yerine ikiyi alabiliriz. Sayısal üzerinden göre bakabiliriz duruma. Şimdi eğer fx eşittir iki üssü x ise buradan f eksi x dediğimizde x yerine eksi x yazarız. Buradaki eksiliği ikiye attığımız zaman bir bölü iki olur. Çarpmaya göre ters alınır. Eksi fx demek sadece eksiyle çarpmak demektir fonksiyonu. Bu ise birinci ve ikincide yapılanın ikisini de kapsar. Hem x yerine eksi x yazdık, bir bölü iki x elde ettik, hem de başına eksi gelmiş oldu. Buna göre iki tane değer yazalım durumu görmek için. Çünkü burada azalan artan olma durumları sorulmuş. sıfır ve bir değerlerini yazalım kolay işlem yapmak için. Sağdan sola doğru gittiğinde duruma bakalım. y bir, y iki, y üç dediğimiz birinci, ikinci, üçüncüdeki y değerleri. bir yazdığımızda sırayla bir, eksi bir ve eksi bir gelmektedir. sıfır yazdığımızda, bir yazdığımızda da bir bölü iki, eksi iki ve eksi bir bölü iki geldi. Duruma baktığımızda burada azalma var. F eksi x azalandır deniyor. Evet doğru, bunu kabul ediyoruz. Bu da azalandır deniyor. Eksi birden eksi ikiye yine azalmış. Yine bunu kabul ediyoruz. Bu da azalandır deniyor. Ancak eksi bir bölü iki sıfıra daha yakın olduğu için burada sağ tarafa doğru gidildikçe artmış. Bu doğru değildir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.
Kırmızı ile gösterilen burada fx artan bir fonksiyondur. Sağ tarafa doğru gidildikçe artan x değerleri için artan y değerleri var. Buna göre burada a dediğimiz tabanımız birden büyük olmak zorunda. Mavi ile çizilen ise gitgide azalmış. Artan değerler için azalan y değerleri var. Öyleyse b dediğimiz ifade sıfır ile bir arasında basit kesirdir. Buraya baktığımızda tam şu noktadaki y değerleri aynı olduğuna göre ve bunlar eşit olarak söylenmiş. Öyleyse buradaki x iz düşümleri de yine eşit olacaktır. Yani ters işaretlidir. Buradaki uzunlukların eşit olması bize şunu gösteriyor. A ile B birbirinin çarpmaya göre tersidir. Buna göre A eşittir B üssü eksi bir ya da B eşittir A üssü eksi bir olacaktır. Simetri olduğundan dolayı. Buna bir bölü B dersek içler dışlar çarpımından bir gelir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Herhangi bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriği o fonksiyonun tersidir. Burada madem simetriği alınmış, öyleyse üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyondur. Logaritma iki tabanına göre x olur. Elde edilen grafik x ekseni yönünde bir birim sola doğru kaydırıldığı zaman bunu dengelemek için sol taraf negatif olan taraftır. Ancak ters işlem yapılarak buraya ekleme yapılır. Yani burada logaritma iki tabanına göre x yerine x artı bir olur. Sıfırda tanımsız olacağına buna göre eksi birde tanımsız olacaktır sola kaydığı için. En sonda y ekseni yönünde bir birim yukarı ötelenmiş. Y değerinin artması eklemeyle olur. Buna bir ilave edersek bir artı logaritma iki tabanına göre x artı bir olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Aynı şartları taşıyan bir de gx fonksiyonu yazalım. Burada da m bir reel sayı olsun. M çarpı b üssü x olsun bu da. F ve g üstel fonksiyondur aynı mantık üzerine. Çarptığımız zaman baştaki sayılar çarpılır. K çarpı M olur. İki tane reel sayıdan reel sayı gelir. Çarpı diyoruz. Burada da üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. A çarpı B'nin ortak üssü x olur. Bu da bir üstel fonksiyon olabilir. Ancak seçtiğimiz b değeri eğer a'nın çarpmaya göre tersi olursa, yani b eşittir bir bölü a olursa bir bölü a ile a sadeleşir, bir olur. bir üssü x tanıma göre üstel fonksiyon değildir. bir haricinde çıktı. Her zaman dediği için bu istisna edilmemiş. Dolayısıyla birincisi her zaman üstel fonksiyon olmayabilir. B eşittir bir bölü a olduğunda olmaz. bir bölü fx üstel fonksiyondur deniyor. Öyleyse bunun çarpmaya göre tersini alalım. K'nın çarpmaya göre bir bölü k olur. Bu da reel sayıdır. A'nın çarpmaya göre tersi dediğimizde bunu da a bölü bir olarak düşünürsek a bölü birin x'inci kuvveti diye bir bölü dediğimizde eksi birini almış oluruz. Yani bir bölü a'nın x'inci kuvveti olur. bir bölü a da bir reel sayı olduğu için pozitiftir aynı zamanda. Üstü x olduğunda sonuçta yine üstel fonksiyon çıktı. Bunu kabul ediyoruz. F eksi x eşittir bir bölü fx. Bunu da yine burada uygulayalım. Eksi x koyduğumuz zaman k çarpı a üzeri eksi x olur. Eşittir bir bölü k çarpı burada da fx yani a üssü x vardır. İçler dışlar çarpımı yaparsak tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. A üssü sıfırdan bir gelir. K'nın karesi eşittir bir çıkar. Ancak k'nın ille de bir olması gerekmediği için bu da her zaman doğru değildir. Sadece eksi artı bir olduğunda doğru olur. Bu da kesin değildir. Doğru cevap buna göre B seçeneğidir.